Ve İmam Hüseyin evdedir bir gün. Hazreti Hasan radıyallahu anh Resulullah'ın yanına girdi. Boynundan aşağıya atlıyor. İçeriye bir avcı ceylan getirmiş. Dedi ya Resulallah, bu ceylanı sana hediye edeyim. Ve orada bulunan Hazreti Hasan dedi, dedeciğim bunu bana vermez misin? Ve ceylanı Hazreti Hasan'a verdi radıyallahu anh. Biraz sonra içeriye canım çıksın İmam Hüseyin girdi. Dedi dedeciğim, Hasan abim bana ceylanı vermiyor. Ben de ceylan isterim. E dedi nereden getireyim ya Hüseyin? Ve İmam Hüseyin ağlamaya başladı. Ceylan lisana geldi. Dedi ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, beni bırakın ben gideyim. Benim bir yavrum var, onu alıp getireyim. Onunla da Hüseyin oynasın ya Resulallah. Ben Hüseyin'in ağlamasına dayanamam ya Resulallah. Ve hayvan dahi onun ağlamasına dayanamıyordu. Ama hayvandan daha aşağılık insanlar onun kanına girdiler. Ve aradan yıllar geçmişti. Babası Ali bin Ebi Talip'le birlikte Sıffin Savaşı'na gitti. Daha çocuktur. Hüseyin'i İmam Ali önüne oturtmuş. Arada bir boynunu öpüyor. Diyor babacığım diyor, boynumu niye öpüyorsun? Diyor Hüseyin, Seyyidim, ceddim Hazreti Muhammed de burandan öperdi. Onun dudağının değdiği yere ben de dudağımı değdiriyorum, ne yapayım? Ve geldiler bir noktada durdular. Ve İmam Ali ağlamaya başladı. Dedi niye ağlıyorsun babacığım? Dedi Hüseyin'im, gün gelecek buraya şehitler gelecek. Onların çadırları buraya konacak. Devesini buraya bağlayacak. Ve akşam yemeği de sevik yemeğinden yiyecek. Onları görür gibi oluyorum ya Hüseyin. Dedi o şehitler kimlerdir babacığım? Ve İmam Hüseyin'in babası Ali bin Ebi Talip boynuna sarıldı. Dedi birisi sensin ya Hüseyin. Oturdu baba oğul ağlamaya başladı.